Tepeye yaklaştık. Tümülüs mezarlarına doğru çok güzel bir piknik alanı buldum. Yalnız çan ve zil sesleri geliyor. Galiba hayvanlar otluyor yakında. İnşallah bir çoban köpeğine denk gelmem. Manzara çok güzel yine. Seviyorum buraları. Yağmur sonrası doğallık. Çok güzelsin. Tepeye yaklaştık. Evet. Çan sesleri geliyor buradan. İnek var galiba. Evet, gördüm. Bakın şurada.